Evet, bilgi yarışmamız başlıyor. Gamzeciğim, sana on tane soru soracağım.
Evet.
Bilip bilmediğin.
Evet.
Her soru on puan. on soru soruyorum.
Evet.
yüz yaparsan dile benden ne dilersin?
Evet.
Hatta seksen
Kavgacıyım evet. Huzursuzluk yaparım evet. Sinirliyim evet.
yaparsan dile benden ne dilersen diyorum. Gelsin mi?
Evet.
Soru bir. Dünyadaki en hızlı hayvan hangisi? A. Çita, B. Kartal, C. Kaplumbağa, D. Karınca, F. C. İbrahim.
<laughs> İbrahim.
Hangisi?
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz.
Hayır, hayır ciddileş, tamam ben değilim. Çita, kartal, kaplumbağa, karınca.
Çita.
Çin çin. on puan yazdım sana. Soru iki. Ay dünyanın etrafında ne kadar sürede döner? yirmi dört saat, yirmi yedi gün, üç yüz altmış beş gün, on iki saat.
üç yüz altmış beş.
Son kararımı
Yes. Aha.
sizi beş yüz T L ile uğurluyoruz. Pas. yirmi yedi gün.
Ha?
yirmi yedi gün dönüyor, dönüyormuş. Ben çok şaşırdım. Biri bana sorsa yirmi dört saat derdi.
Yalan.
Bize yalan söylediler.
Soru üç. Hangisi bir sebze değil? Havuç, patates, domates, marul. Oğlum bunu herkes bilir lan. Hatta ciddi misin?
Patates lan. Bir dakika, anlamadım soruyu.
Son kararımı.
<laughs>
Soru üç. Hangisi bir sebze değil? Havuç, patates, domates, marul. Lan bunu herkes ortaokulda öğrenmiştir hatta.
Marul.
Son kararımı.
He.
Domates.
Yeni.
Bir daha beş yüz lirayla uğurluyoruz. Hala on puandasın. Cevap domates. Domates meyve ya.
Gerçi doğru.
Soru dört. Okyanuslarda en çok bulunan element nedir?
Aha.
Oksijen, hidrojen, sodyum, klor.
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 Son kararı mı?
Klor.
Tı. yirmi puan. Bildin. Soru beş. Dünyadaki en büyük çöl hangisi? Sahara Çölü, Gobi, Kalahari, Arap, Dobroski. Dobroski benim ekranım.
Pas.
beş.
<laughs> Bip.
Hayır, pas hakkını. Bak. Sahara, Gobi, Kalahari, Arap.
Arap.
Son kararı mı?
Arabi.
Son kararı mı? Oğlum çok... E, Sahara Çölü. Her yerde biliyoruz bunu.
Sana ne?
<laughs> Soru altı. Haydi yirmi puansın bu arada. Oo, sen sekseni göreceksin de. Hangi gezegen Güneş'e en yakın? Mars, Venüs, Merkür, Jüpiter. Hadi ya biraz seri ol.
Jüpiter, Mars, Jüpiter. <laughs> Toy.
Yanlış cevap Merkür. Soru. Kedilerin kaç bacağı vardır?
Dört.